Avustralya vizesi mi? Kolaysa gelsinler demek istiyorsan bu listeyi tam hazırlamalısın. Bu liste öylesine hazırlanmamalı. Her bir belge vize memuruna sana yes demesi için hazırlanmış bir stratejik hamle olacak. Gelişi güzel evrak hazırlayanlar kapıda kalır. Stratejiyle çalışanlar da Sydney'de kahvelerini yudumlarlar. O yüzden bu evrakları toplarken şunu unutma. Her belge ben hazırım demenin resmi yoludur. Şimdi tek tek adım adım anlatıyorum. 1. Kimlik ve temel belgelerin olmalı. 2. Eğitim belgeleri. 3. Finansal belgeler. Zorunlu ve kritik nokta burası zaten. Ve vize başvurularının reddedilmesinin %70 sebebi finansal yetersizlik. Bunu da net bir şekilde söylemek istiyorum. O yüzden bu belgelerin mış gibi değil de bu iş tamam dedirtecek şekilde hazırlanmış olması gerekiyor. Dördüncü, sponsor evrakları. Varsa sponsor, ailen ya da bir yakın akraban da olabilir. Bu kişi senin masraflarını karşılayacaksa, yani 5. maddem şu olacak: şirket sahibi veya emekliysen ekstra belgelerinde olması gerekiyor. Örneğin emekliler için emeklilik kimlik kartı fotokopisi, emekli maaş dökümü, emeklilik yazısı gibi belgeler ve diğer belgelere de ihtiyacın var. Yani açıkçası bu belgelerde şunu yapman lazım. Tüm belgeleri alt alta saydığım sırayla PDF formatında tek dosyada sisteme yüklemeye hazır hale getirmiş olman gerekiyor. Evrakların vize randevundan 3 gün önce Lemon Academy sistemine yüklenmiş olmalı. Çevirilerin mutlaka profesyonel yeminli tercümandan alınmış olması gerekiyor. Belgelerde aslı gibidir damgası varsa emin ol güven kesinlikle ve kesinlikle artıyor. Evraklarında doluysa hayalin gerçek olur. Bak, bu liste sadece bir gerekli belgeler dosyası olmayacak senin için. Bu senin hayalini gerçek kılmak için inşa ettiğin bir temel. Hazırlığını eksiksiz yaparsan vize kapısı seni durduramayacak. Çünkü bu iş cesaretle değil, hazırlıkla kazanılıyor. Ve hazırlığını sen yaptıysan Melbourne, Sydney ya da Brisbane sana sadece evet demekle kalmayacak. Seni yepyeni bir hayata alacak. Dosyan hazırsa yolunda açık olur. Biletin sahibi sen olabilirsin. Aşağıya yorumunu yaz. Merak ettiğin her şeyi sor. Mutlaka ve mutlaka yanıtlıyor olacağız. Hatta belki bir sonraki videonun konusu senin yazmış olduğun yorumdan da oluşabilir. Bu yüzden videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın ve yorumlarda görüşmek üzere.